Allah'a göre düzelmemiz için ailemizle aramıza sınır koymamız doğru mudur?
İnsanlar üç kısımdır. Bir kısmı gıda gibidir. Manevi gıda. Mümkün mertebe onlarla beraber olmak lazım. Beraber olduğumuzda istifade ediyoruz. Beraber olduğumuzda gönlümüz onlarla beraber Allah'a dönüyor. Onlarla beraber Allah'a olan yakınlığımız, muhabbetimiz artıyor. Bunlar manevi gıda gibidir. İnsanların bir kısmı. Bir kısmı ilaç gibidir. Mecbur kaldıkça ilaç kullanıyoruz. Onlarla da mecbur kaldıkça beraber oluruz. Mesela iş yerinde beraber çalışıyoruz, mecbur beraber oluyoruz. Mecburiyetten. Ya da bir işimiz düşmüş, onlarla beraber olmamız gerekir. Mecburiyetten. O iş hal olsun diye, o sorun hal olsun diye ya da kazanmamız gerekeni kazanalım diye mecburiyetten beraber olmuşuz. Bir kısmı da böyledir. İnsanlardan bir kısmı da mikrop gibidir. Beraber olduğumuzda bizde hastalık bulaştırır. Bu durumda bütün çabamızla, gayretimizle onlardan da uzak durmamız gerekir. Bu kim olursa olsun fark etmiyor. En yakınımız olsa bile böyle yapmamız gerekir. Mümkün mertebe uzak durmamız gerekir. Çünkü bize hastalık bulaştırıyor, mikrop bulaştırıyor. Gönlümüzü Allah'tan ayırıyor, bizi Allah'tan uzaklaştırıyor. İster bilerek olsun, ister bilmeyerek olsun mümkün mertebe uzak durmak gerekiyor. Ama eğer onlara yardım edebiliyorsak, onlara şifa olabiliyorsak, onların gönlünü Allah'a döndürebiliyorsak, bu durumda bu zahmeti de çekmek lazım. Bu fedakarlığı da yapıp onlara da yardımcı olmak için onlarla beraber olmaya çalışmak lazım. Ama onlar bizi başka tarafa döndürüyor, bizi kirletiyor, bizi bir sıkıntı veriyorsa evet, mikroptan kaçar gibi uzak durmak gerekiyor.